Merhaba arkadaşlar, Kpop'çı abla tekrar karşınızda. Şimdi bugün Jimin'le beraber, merhaba Jimin, Jimin'le beraber balığa gidiyoruz. O yüzden balık malzemesi, balık tutma malzemesi almak için balık markete geldik. Yani malzeme almak için. Bu Ofo Otel, eski Ofo Otel'in tam karşısında. Birazdan tekrar görüşürüz. Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi Hanife ablamız Deniz Balıkçılık'tan önce ona sormak istedim. Bizim şarkılarımızı dinletiyorum. Bakalım yorumunu alacağız onun. Hanife abla. Hı.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Şimdi benim arkadaşlarım için sana birkaç tane soru soracağım. Şarkıyı dinledin. Sence nasıl, kulağa nasıl geliyor?
Ee, güne enerjik ve dinamik başlamak için dinlenmesi gereken bir parça.
Çok güzel.
Ee, hoş bir parça. İnsanı motive eden, enerji veren bir parça diyebilirim.
Beğendin mi?
Ben çok beğendim.
Evet. Sana bir soru daha. Sence bu şarkı hangi ülkeye ait olabilir?
Ya Doğu ülkelerine ait bir olabilir. Amerika, Kore civarları.
Hmm, doğru. Evet, o Kore pop diye geçiyor.
Kore mi oluyor? O taraflar.
Evet, Kore pop. Normal hayatında dinler misin bu şarkıyı?
Dinlerim. Ben kulağa hoş gelen bütün parçaları dinliyorum. Yani kendimiz e, Türk halk müziğinin yeri tabii ki başka ama e, duygularımıza, düşüncelerimize hitap eden, kulağa hoş gelen bütün parçaları dinlerim. Hani pop olmuş, işte halk müziği olmuş ya da e, işte arabesk olmuş. Arabesk çok dinlemiyorum <laughs> işin açıkçası.
Hı hı.
Bizler sporcu insanlarız. Balıkçılıkla uğraştığımız için daha çok enerji veren, bizi motive eden müzikleri dinliyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederim Hanife abla bizim videomuza katıldığın için. Sana teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Başarılar.
Çok sağ olun.
Gel küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Merhaba. Korkma. Gel korkma. Merhaba. Evet arkadaşlar, teknemize geldik. Teknemiz burası. Birazdan denize açılacağız. Çok fazla rüzgar var. Sesimi duyabiliyordur inşallah. Videoları çektiğim yerin ismi Antalya Aksu Çayı. Kumköy Deresi diye de geçiyor sanırım ismi. Orada çekimleri yaptım. En başta bu balık malzemeleri aldığımız yerdeki ablaya sorduğum gibi diğer oradaki tekneleri olan balıkçı abilere de sormak istiyordum aslında ama gerçekten şanssızlığa denk geldim. Çok fazla rüzgar vardı, yani fırtına derecesinde rüzgar vardı. O yüzden soru yöneltemedim kimseye. Hani dinleseler bile konuştukları anlaşılmayacaktı. O yüzden çok üzüldüm. Ama güzel bir gündü. Eğlendik. <laughs> En komik yanı da oradaki abilerin beni Jimin'le görüp dalga geçmeleriydi. Aslında çok eğlenceliydi. Onların dalga geçmesi bile benim hoşuma gitti. Hiç önemli değil. Güzel bir videoydu. İnşallah siz de beğenirsiniz.
Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz ama üzülerek söylemek istedim. Bugün balık tutma işlemini başaramadık. Çünkü çok fazla on dokuz Şubat Antalya bayağı rüzgarlıydı. Balık tutma işlemini başaramadık. <laughs> Çok üzüldüm ama aslında çok güzel bir gün geçirdik. Denize açıldık. Denizde birkaç tane <laughs> Jimin'le çektiğim yerler oldu. Öyle işte. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Desteğinize ihtiyacım var. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.